Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, liselerde sınıf tekrarının olmamasından kaynaklı sorunların gündemlerinde olduğunu belirterek, bununla ilgili bir tedbir alacağız. Yeni dönemde sınıf tekrarının mümkün olduğu bir süreç söz konusu olacak, dedi.
Özellikle ortaöğretim kurumlarındaki öğretmen arkadaşlarımızın çok eleştirdikleri hususlar söz konusu oldu. Bunlardan bir tanesi ortaöğretim kurumlarında özellikle yani liseler için söylüyorum. Sınıf tekrarının olmamasının yaşattığı veya ortaya çıkardığı sorunlardan bahsedildi. Bu zaten bizim de gündemimizdeydi. Dolayısıyla bununla ilgili bir tedbir alacağız. Yani sınıf tekrarının mümkün olduğu bir süreç söz konusu olacak yeni dönemde. Aynı şekilde özellikle 12. sınıf, yani 11. sınıftan 12. sınıfa geçen ortaöğretim öğrencilerinin arasında yaygınlaşmaya başlayan, özellikle pandemi ile başlayıp depremle devam eden süreçte açık liseye kaymalar söz konusuydu. Açık liseye kaymalarla ilgili de bir dizi tedbiri önümüzdeki günlerde mevzuat değişiklikleriyle almış olacağız.
Açıklamaların ardından Kursder Başkanı Veli Aksu, kararların memnuniyetle karşılandığını belirterek daha önce bu teklifleri Milli Eğitim Bakanlığı'na sunduklarını söyleyip teşekkür etti.
Evet. Sayın Bakanımız müsteşarlık döneminde de eğitimdeki problemlerin aslında farkındaydı. O dönemde müsteşar olması sebebiyle birçok problem maalesef çözülemedi. Bizim 2020 yılında burada Ziya Selçuk Bakanımız döneminde ve Metin Özer Bakanımıza biz bu problemleri dosya halinde verdik. 2018-2022 yılları arasında Elazığ Ticaret Sanayi Odası Eğitim Komite Başkanı olarak aynı zamanda Türkiye Odalar Borsalar Birliği Sektörel Meclis eğitim kısmından orada üyeydik. O dönemde de biz bu dosyalarımızı Mahmut Özer Bakanımızla bir çalıştaya bir de istişare toplantısına katıldık. Bu dosyalarımızı onlara takdim ettik. Geçen yıl 1.666.000 öğrenci açık liseye geçti. Bu yılın Bunun daha fevkinde bir geçiş olacaktı. Bu sorunun en büyük problemi de artık liselerde bu yaş sınırlamasının getirerek bunun önüne geçmekti. Sayın Bakanımız bu problemin ciddi olarak artarak gittiğini gördü ve bu problemin önlemini okul çağını geçmiş olan öğrenci grupları için, yani örneğin lise çağı 16 yaşında başlıyorsa, eğer öğrenci 20 yaşını geçmişse açık liseye başvuracak. Şimdi bunun çalışması yapılıyor ve doğru yerinde bir karar. Sayın Bakanımızı tebrik ediyorum. Çok önemli, ülkemizin bir problemiydi.
Devamsızlığın önüne geçildiğini belirten Başkan Aksu, yaygınlaşan merdiven altı kursları için de önlemlerin alındığını ifade etti.
Öğrencilerin akademik başarıdan veya devamsızlıktan sınıfta kalma olayı ya da sınıf tekrarı yoktu. Bu uzun yıllardır böyle. Dolayısıyla da artık son dönemlerde okulda sınıflar boşaldı. Öğrenciler öğretimin yanında eğitimlerini de alamadı ve artık eğitimsiz nesiller yetişmeye başladı. Bundan dolayı Sayın Bakanımız da yine biz bunları kendilerine iletmiştik dosya halinde. Yine Sayın Bakanımız bu problemi de çözüme kavuşturdu. Önümüzdeki yıl artık devam zorunluluğu olacak. Özellikle 12. sınıf okula gitmiyordu son sınıfta. Çünkü her sene devam muafiyeti çıkıyordu. Şimdi artık öğrenciler önümüzdeki yıl zorunlu olarak devam zorunluluğu neticesinde okula gitmek durumunda. Yine akademik başarıdan sınıf tekrarı yoktu. Artık yazılı sınavlarında başarısız olan öğrenciler sınıf tekrarlarına kalacak. Bu da çok yerinde bir karardı. Sayın Bakanımıza teşekkür ediyoruz ve kendisini tebrik ediyoruz.